Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte gazoz deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Tekleyemem herhalde, bilmiyorum. Hadi başlayalım o zaman. Bismillahirrahmanirrahim. Asitli. Her çoğu kola, sonra Fanta'da olduğu gibi de şey asitli gazoz. Yüzüm titredi ya. Bunu tekleyebilirim herhalde, bilmiyorum. Ağzımda kaldı. <laughs> Şimdi diyeceksiniz ki kardeş gazoz çiğnenir mi? Yutmuştum. Denedik ve asitli çıktı. Çok paranormal bir şey yani. Gazoz asitli olamaz asla yani. Çok hiç normal bir şey değil yani. Asitli çıktı yani, çok korkunç bir şey böyle asitli çıkması gazozun. Görüşürüz. Görüşürüz.